ده ده يعني
Burada da Kılıçdaroğlu var. Kılıçdaroğlu Ermenistan diliyle konuşuyor.
أكرم باسم جنان بتنطق.
Ekrem İmamoğlu Yunan ağzıyla konuşuyor. Canan da Yunan ağzıyla konuşuyor.
تعالوا ركزوا هنا، ده الناطق
İşte bu kişi de
إيران وباسم بشار.
Türkiye'de İran ve Beşar Esed ağzıyla konuşuyor.
هذا مشهد.
Bakın şu sahneye. Ve burada Ekrem İmamoğlu, Ya Hüseyin ve Aşura yazıları altında konuşma yapıyor.
وهنا حضرات عاشوراء ويا حسين
Ya Ekrem, yirmi gün önce de Hazreti Osman'ın radıyallahu anh katlinin yıl dönümüydü.
منذ ذكر وراجل قتل
Ve bu seksen beş yaşındaki adam evinde darbeyle öldürüldü.
وقطع زوجته زوجته،
Hanımının eli kesildi, vücuduna kılıç vuruldu. O zaman neredeydin ey Ekrem?
فأين أنت
Neden unuttun bütün bunları?
كل هذا؟ تعالوا
Gelin biraz izleyelim. Bu Ya Hüseyin nidalarının esas hedefinin Türk milletinin Anadolu'dan sürülmesi olduğunun delili için gelin programın düzenleyicilerinden şu şahsı dinleyelim.
من الأرض تحت وهو يقول إن
Diyor ki, Osmanlı ve Selçuklu Türkleri, Anadolu'yu fethedenler, Allah rahmet eylesin, Anadolu'ya sonradan gelen misafirler ve savaş suçlusu, katil, mücrim Esed'e olan desteğini de ilan ediyor.
السلاجقة والعرب ويعلن ثم يبكي على
Sonra da Hazreti Hüseyin'e ağlıyor.
Biz nasıl canız ki buyurdu ta Balkanlara kadar. Kalktı Horasan'dan geldik. Osmanlı ordusu gelmeden, Selçuklu ordusu gelmeden. E şimdi dağdan gelen bağdakini kovuyor. Bura benimdir, senin değil diyor. Sevgili canlar, Beşşar'la dövüşerler. Çünkü Beşşar getirdi müthiş bölgede bir örnek sundu. Anti-emperyalist, anti-siyonist iki yüzlülük yapmadan dik duran tek devlet başkanıydı.
Şimdi gördünüz ki hedefleri Türk milletini Anadolu'dan sürmek ve Beşar'ın Suriye'de Suriye halkına yaptığı sürgünü Türklere yapmak.
الآن كما فرض الشعب أن يكرروا ما فعلوه في سوريا يفعلونه، فالموضوع
Mesele Hazreti Hüseyin'in öldürülmesi değil, bunlar sadece timsah gözyaşları.
يزيد. ولو كان عنده شفقة وذرة رحمة كان للأطفال
Eğer zerre şefkati olsaydı, Suriye'nin öldürülen masum çocuklarına, tecavüze uğrayan Müslüman kadınlarına gösterebilirdi.
نساء
Hatta dini ne olursa olsun kadınlara bunun yapılması kabul edilemez.
لكن انظروا، وطبعا
Ama bakın, gözlerinde şerri gördüm. Hazreti Hüseyin'in katli nakaratının hedefi, Beşar'ın ve babasının Suriye'de yaptığını yapmak.
هو سوريا
Onlarda da böyle ya Ali, ya Hüseyin diye başlamıştı.
وأبو بشار نفس ونفس.
Aynı yalanlar, aynı rivayetler. Türk milletinin olayı anlaması için soruyorum.
والسؤال كان
Çünkü ne yazık ki Türk milleti kendi ülkesinde değersiz.
أن
Bir DAEŞ'lı Paris'in ortasında yirmi kişiyi arabayla ezse, bu şahıs da DAEŞ'lının Paris'te yirmi kişiyi ezmesini destekleyen tweet yazsa sizce ne olur?
هذا الشخص لو حصل باريس دهس مجموعة من الناس وكتب تغريدة على أو على الفيسبوك يؤيد هذا الداعش الذي قتل عشرين إنسان، ماذا؟ فورا أو
Anında yakasından tutulur, hapse atılır.
لمجرد
Sadece yirmi kişinin katlini desteklediği için.
بس ال عشرين إنسان دول إيه؟
Ama o yirmi kişi Hristiyan.
طب هو الآن أيد قتل
Bu adam çoluk çocuk iki milyon Suriyelinin katlini desteklemekte.
أطفال ونساء وكذا، ويعلن هذا بكل وضوح.
Ve bunu tam bir açıklıkla ilan ediyor. Ama hiç kimse bir şey yapmıyor. Derin devlet hiç hareket etmiyor. Bakın, Paris'teki yirmi Hristiyan için harekete geçen derin devlet, Suriye'deki iki milyon Müslüman için kıpırdamıyor.
تنظيم الدولة العميقة في باريس ولا عشرين، ونحن أنه
Bizler, insanlar eşittir. Paris'teki yirmi Hristiyanın öldürülemeyeceği gibi Suriye'deki iki milyon Müslüman da öldürülemez diyoruz.
وأنه لا يجوز.
Ama görüyorsunuz, Müslümanın kanı kıymetsiz olmuş. Ve ey Türk milleti!
فأي غدا أنتم أصلا دماء لا.
Yarın göreceksiniz ki sizin kanınız da kıymetsiz.
تعالوا المؤرخ
Gelin şimdi büyük Türk tarihçi Kadir Mısıroğlu'nu dinleyelim.
وهو يبرر سيدنا يزيد
Hazreti Hüseyin'in katlinde Hazreti Yezid'in suçlu olmadığını anlatıyor.
من قتل الرجل ظلم ظلما كان أول
Adama çok zulmediyoruz diyor. Yezid, Konstantiniye'yi fethetmek için kuşatanlardan birincisidir.
وأن عار
Ey Arap hocalar, size de yazıklar olsun, utanın. Bu konuda sizden tek kelime duymadık.
لم نسمع منه كلمة. هذا رجل مؤرخ يعني لا يعرف
Bu Türk tarihçi, Arapça biliyor mu bilmiyor mu?
هذا، ينتبه
Onu da bilmiyorum. Hakikati araştırıyor. Siz de hepiniz gözleriniz kör olmuş, İran'a kuyruk sallıyorsunuz.
وأنتم وتفرقون أن الحقيقة
Halbuki hakikat bütün kitaplarda sabit. Ayıp yahu, ben şimdi kırk iki yaşındayım. Sayenizde kırk iki sene dalalette yaşadım. Yezid'e zulmettim.
تعالوا نشاهد والرجل تنبه للحق.
Bakın, gelin izleyelim. Adam tehlikeyi görmüş.
Ehl-i sünnet alimi geçiren adamlar on Muharrem'de televizyonlarda öyle konuştular ki midem bulandı. Sanki orada bulundular. on Muharrem'de bunlardan birkaç tanesini televizyonlarda gördüm. Ağlayarak bir şey anlatmak marifet oldu. Hatip ağlatır fakat ağlamaz. Ağlayan artisttir. Hakikatle alakası yoktur. Rol yapıyor. Bunları da gördük. Bunları da konuşacağız ileride. Bu da bir hakikattır. Yezid'e haksızlık ediyoruz ehli sünnet olarak. Burada size bir tarihi gerçek daha söyleyeyim. Biz Yezid kelimesini küfür manasında kullanıyoruz. Hazreti Hüseyin'in katlinde Yezid'in hiçbir kabahati yoktur. Yezid babası Hazreti Muaviye Şam valisi iken İstanbul üzerine sevk edilen ilk Arap ordusunun kumandanıdır. Ebu Eyyub el-Ensari gibi bir büyük sahabe onun emrinde İstanbul'a gelmiş ve burada şehit düşmüştür.
Arapların İstanbul'a yedi muhasarası var. Bunun birincisi Hazreti Muaviye'nin Şam valiliği zamanındadır. Bu ordunun kumandanı Yezid'dir. Ebu Ayyub el-Ensari Hazretleri de onun emrinde buraya gelmiştir. Ama ben ileride Hazreti Muaviye'yi de Yezid'i de bu meseleler etrafındaki gerçekleri de anlatacağım. Bir sual var galiba bununla ilgili, yeri gelmişse söyleyeyim. İşte İmam-ı Rabbani onu tekfir etmiş bilmem ne, hepsi yalandır. En yakın kaynak İmam Gazali'dir. İhya Ulûm'u alın bakın. Yezid'i tekfir caiz değildir. İran'ı tanımayan bu zamana kadar, İran'ın gerçek hüviyetini anlamayan varsa şimdi gözünü açsın. Türkiye'nin de, İslam dünyasının da, bütün Müslüman ümmetinin de İran'dan daha büyük düşmanı yoktur. Daha tehlikeli düşmanı yoktur. Çünkü anlaşılması zor bir düşmandır. Tek gayesi vardır. Ehli sünnet Müslümanlığı makhur olsun. Ehli sünnet Müslümanlığını ayakta tutan kimdir? Türkiye. Bir numaralı düşman. Ne Amerika ile işi vardır ne başkasıyla, hepsi laf. Bütün gücü Türkiye'dir. Bütün hedefi Türkiye. Ehli küfürden, Haçlılardan daha tehlikeli. İran'da güneş doğsa şemsiyenin altına saklanın. Radyasyonludur.
Kadir Mısıroğlu'nun yapmak isteyip de ömrü vefa etmediği bu işin hakikatini anlatma ve Yezid'in aslında masum olduğunu ispat etme görevini bu videolarla inşallah ben yapacağım.
بإذن الله رحمه الله يريد ينشر الحقيقة وظلم فبإذن الله الميديا ونحن نكمل طريق المسألة فيها
Onun yarım bıraktığı yolu tamamlayacağım. Çünkü bu Türkiye'nin ve İslam aleminin kurtulma davası.
نخشى أن
Çünkü geri kalan İslam beldeleri de yine böyle Yezid'e iftira atarak Suriye, Irak, Lübnan ve Yemen gibi yapmalarından korkuyorum.
يحدث اليمن بسبب الكذب.
Şimdi şunun Selçuklular sonrasından geldi, yer sahibi değiller lafını cevaplandıralım.
احنا بنرد على الشخص اللي بيتكلم دول الغرباء وال بنقول له
Yalan söyledi.
إنما الأمويين رحمهم الله، وفتحوا السلاجقة رحمهم الله،
Anadolu'yu Emeviler, Selçuklular ve Osmanlılar fethetti. Allah rahmet eylesin.
دي خريطة
Bakın bu Emevi haritası. Avrupa'daki Paris'ten Çin'deki Kaşgar'a kadar uzanıyor.
باريس في أوروبا ولذلك هو بيشتم لأنه يزيد هو سير الجيش هو متضرر.
Yezid'e neden sövüyorlar sanıyorsunuz? Yezid Konstantiniye'ye ordular sevk etmiş. Bu da onları sıkıyor.
أكرم وهيئ
Ekrem ve bu yanındakiler zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyor Fatih'in İstanbul'u fethi.
الظلم بدأ خمسين فتح من اللي حاول
İstanbul'u fetih yarışını ilk başlatanlar Hazreti Muaviye ve oğlu Yezid. Bu da bunları sıkıyor.
ولذلك وهم نفسهم
Yine bunlar Kemal Kılıçdaroğlu vesaire Osmanlı'ya karşıyız diyorlar.
قرروا قالوا الدولة العثمانية هي أيضا دولة الحسين.
Osmanlı da mı Hüseyin'i öldürdü?
طيب
Öncelikle Hazreti Muaviye radıyallahu anh'tan başlayalım.
سيدنا معاوية الشام،
Hazreti Muaviye Şam sahilini fethetti.
وهو الذي فتح جزيرة،
Güney Türkiye'yi,
وهو الذي فتح قبرص، وهو الذي فتح
Kıbrıs'ı, Ege adalarını o fethetti ve iki defa İstanbul'a ordu gönderen kişiydi.
وهو الذي ساق اسطنبول لفتحها مرتين.
Sonra oğlu Yezid,
هم لما تيجي الدولة العباسية تضيع
sonra Abbasiler gelince Emevi halifeleri Hazreti Muaviye, oğlu Yezid ve Hişam bin Abdülmelik'in vesaire bu başarılarını kaybedecekler ve Roma, yani Bizans İslam aleminin içlerine girecek.
سيدنا معاوية وبعد كده الأمير المؤمنين هشام بن عبد الملك ضيعوا فالروم الدولة دخلت على عمق العالم. هم القرن
Sonra Hicri üçüncü asır gelecek. Buraya iyi dikkat edin lütfen.
القرن الثالث الشيعة حكموا العالم
Hicri üçüncü asırda Resul'e mal ettikleri uydurma hadislerle Şia bütün İslam dünyasına hakim oldu.
استنادا إلى روايات أضافوا أن
Biz hanedan ailesiyiz fikrini icat ettiler.
يعني اخترعوا فكرة العقيدة
Şia akidesinin temeli nedir?
إنه كان في ملك،
Muhammed isminde bir kral var haşa. Bu kral devleti ailesi için kurmuş.
وهذا وكان عنده أولاد ذكور، ولكن توفى القاسم وعبد الله، فلا يوجد ولد له من وراء،
Erkek çocukları da olmuş ama küçükken ölmüş. Kasım ve Abdullah. Kendisinden sonra tahtı bırakacağı oğlu olmadığı için biri hariç bütün kızları da o daha hayattayken vefat etmiş.
فخلاص لا كلهن فلم يتبقى إلا أميرة واحدة، الأميرة دي أميرة الملك اللي هي اسمها فاطمة، فمن يرث
Krallıkta Fatma ismindeki kızı tek prenses kalmış. Tahtı aynı zamanda damadım olan amcaoğluna bırakayım demiş.
هذه العقيدة الشيعية.
Özetle Şia akidesi bu.
وعلي ملك وحسن ملك وحسين ملك،
Ali, Hasan, Hüseyin ve hepsi kral, krallık ailesi var yani.
هذه هي العقيدة هي لا تنظر للإسلام دين الله، لا هي بترى إن هي.
İşte Şiilik akidesi bu. İslam'ı Allah'ın dini gibi değil de bir ailenin dini gibi görüyorlar. Tabi Hazreti Ali, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin bu yalanlardan tamamen beri bu arada.
وطبعا السيدة علي
İslam Allah'ın dini. O yüzden bizim işimiz Müslümanlar, Muhammediler değil. Biz kimsenin Şiası taraftarı değiliz. Biz Allah'ın etbaı, ensarıyız, anladık mı? O yüzden Rabbimiz bizi Müslümanlar olarak isimlendirdi.
ولم يسميكم.
Şia ya da başka bir isim vermedi. Kur'an'da bize Müslümanlar adını verdi.
طيب فبعد ذلك هيحصل الشيعة سيطروا على العالم في القرن الهجري الرابع الهجري.
Neyse. Hicri üçüncü ve dördüncü asırlarda bütün İslam alemi
مصر هتقع تحت
Şii hakimiyetine girdi.
الشيعي الفاطمي.
Mısır, Şii Fatımilerin eline düştü.
الراجل اللي حضر الشاب ده بيتكلم بيقول انه السلاجقة الأزهر صاروا خلف الأزهر، والعكس،
Başta konuşan adam Selçuklular eseri takip ediyor diyor. Halbuki bu olay tam tersi. Ezher'in akidesini Selçuklu Türkleri ve Osmanlı Devleti belirlemişti.
الأزهر هم الأتراك السلاجقة والدولة العثمانية.
Ne olmuştu?
إيه اللي حصل؟ بعد السيطرة الشيعية على العالم الإسلامي تبقى الأتراك السلاجقة في الشرق،
Şia bütün İslam dünyasını ele geçirdi. Ama doğudaki Selçuklu Türklerine ulaşamadı. Bunlar Sünni Müslümandı.
فأخذوا
Ordularıyla batıya doğru yürüdüler ve Şii devletini teker teker yıkmaya başladılar.
وأصبحوا الشيعية الواحدة. هم كان في رجل اسمه
Nizamül Mülk isminde çok değerli bir müfekkir bir Selçuklu veziri vardı.
رحمه الله، هذا وكان في حملات العالم الإسلامي إلى اخره، وكانت الدولة
Allah rahmet eylesin. Haçlı seferleri İslam dünyasını hızla işgal ediyor. Şii Fatımi Devleti Şam'da vesaire Selçuklulara karşı Haçlılarla beraber savaşıyordu.
في محاربة
Yani savaşanların bir tarafı Haçlılar ve Şii Fatımiler, diğer tarafı Sünni Müslümanlar Selçuklulardı.
الفاطمية الأتراك، وهم هؤلاء السلاجقة كان في
Selçuklular ve Vezirleri Nizamül Mülk, Allah rahmet eylesin, bu adam çok büyük bir alim ve mütefekkir, Kur'an hafızıydı.
وهذا الرجل كان مفكر كان كبير جدا، ففتح
Nizamiye medreselerini kurdu, bugünün üniversitelerinden daha iyi.
لأنه كان يرى أنه
Çünkü İslam aleminin kuruluşunun akıl savaşından geçtiğini görmüştü. Bu medresenin öğrencilerinden biri de Salahaddin Eyyubi'ydi, Allah rahmet eylesin.
هذه المدارس
Diğer Eyyubi hakimleri de bu medresenin öğrencileriydi.
فخريجين هذه المدارس الصلاحية الأبوية اللي هم المسلمين الأكراد وهؤلاء هذه المدارس بعد مصر، وأغلق الأزهر تماما.
Müslüman Kürtlüler. Salahaddin Eyyubi bu okuldan çıktıktan sonra Mısır'ı kurtardı ve Ezher'i tamamen kapattı.
كان بيدرس
Çünkü Ezher İran'dakine benzer bir Şii akide öğretiyordu.
أو شبه
İran akidesinden bazı ufak farklılıkları olan bir akideydi.
الشيعية، فأغلق وظل
Eyyubi tamamen kapattı. Ezher uzun süre kapalı kaldı.
والدولة العثمانية برضه.
Yani aslında biz Mısırlılar, Sünni akideyi ikinci defa Türklerden, Selçuklulardan ve Vezir Nizamül Mülk'ten öğrendik.
فأصلا نحن في مصر تعلمنا العقيدة السنية من جديد من ومن الوزير نظام الملك رحمه.
Allah onlara rahmet eylesin. Ama bu hakikati tam tersine çeviriyor, Türkleri Ezher talebesi göstermek için.
لكن هو الصدر الآن خلاص أصبح سني.
Ezher sonrasında yeniden Sünni oldu, sonra Memlüklüler açtılar ama Sünni Müslüman olarak.
لو أن فاسدة، لو أن يزيد فاسدا،
Emevi devleti ve Yezid bozuk olsaydı onlarla gurur duyarlardı.
سيدنا الحسين هذا كان
Hazreti Hüseyin bugünün tabiriyle siyasi parti lideri gibiydi.
يعني المسألة ليست دينية عشان الناس اللي فاهمة
Bu münasebette problem dini değildi. İnsanlar Hazreti Hüseyin yönetiminin babadan oğula geçmesine itiraz etti sanıyorlar.
لا، غير
Hayır, bu doğru değil. Çünkü İslam tarihinde babası sayesinde başa geçen ilk kişi Hazreti Hasan'dı.
أول ورث أول ملك في الإسلام
Bu açıdan İslam'da ilk kral Hazreti Hasan'dı. Hazreti Hüseyin buna itiraz etmemişti. Şiiler Ali ve çocukları kral olmaları lazım diyorlar.
فالشيعة يقولون أن الملك ملوك علي وأولاده، فيزيد قال لهم خلاص بلاش علي
Yezid de Ali ve çocukları kral olabiliyorlarsa Muaviye oğlu ben de olurum dedi.
يعني
Arada fark var mı? Yok.
مفيش كان يرى أنه للحكم،
Hazreti Hüseyin kendisini yönetime daha uygun görüyordu.
يزيد يرى نفسه،
Yezid de kendisini daha uygun görüyordu.
ونحن لو نراجع التصرفات تصرفات هنجد أن يزيد
Meydandaki askeri icatlarına da bakınca Yezid'in harekette çok daha hızlı olduğunu görüyoruz. Irak'a ordu göndermesi vesaire vesaire.
حصلت،
Tabi Hazreti Hüseyin'i öldürmesi bir hataydı.
لكن أطفال ونساء
Hazreti Hüseyin ise çoluk çocuk yola çıktı. Abi sen savaşa gidiyorsun, hızlı olman lazım.
سريع، الحسين ليس
Anlaşılıyor ki Hazreti Hüseyin askerlikte hızın önemini bilmiyordu ama devlet yönetmek istiyordu.
فما بالك لو سيدنا
Demek ki Hazreti Hüseyin devletin başında olsa ve Roma bize saldırsa bizi yenerdi, Kufe'ye de Şam'a da girerdi.
هزمنا، كان الروم أصلا دخلوا،
Hazreti Hüseyin'in yanında destekçisi yoktu, yavaştı ve istihbarat bilgisi de yoktu.
لا عنده ولا عنده ولا عنده دراية بالمخابرات.
Hazreti Hüseyin, babası Hazreti Ali'nin halifeliğinde yanında beş sene kaldı.
سيدنا الحسين ظل في عهد سيدنا علي،
Orduyu yönetip Sıffin Savaşı'nı kazanabilirdi.
كان يستطيع أن يقود الجيوش كان أمامه
Beş sene boyunca varsa eğer komutanlık kabiliyetini gösterme fırsatları oldu.
قيادية، كون هو صالح وفاضل
Salih, fazıl olabilirdi, o ayrı konu. Biri çok iyi hafız olabilir ama tıbbi ameliyatı da yapacağı anlamına gelmez.
واحد حافظ عظيم جدا، فهمنا؟
Anladık mı?
فاحنا بنسأل سؤال، ده سؤال منطقي، انه رأي سيدنا الحسين
Bakın, mantıklı bir soru soracağım. Hazreti Hüseyin Resul'ün torunu olduğu için daha layıktı demek şer'an haram.
حرام
Birine bakarken babası kim, dedesi kim demeden bakman lazım. Kabiliyetine göre bakmalısın.
أي واحد
Birine bir iş verilirken önceki işteki başarısına bakılıp da verilir.
عمل عندك ما هي خبرته؟ فما هي
Hazreti Hüseyin'in komutanlık ve yöneticilikteki geçmiş başarıları nelerdir?
هل سبق أن قاد
Geçmişte ordu yönetip savaş kazanmışlığı var mı? El cevap, cevabını siz verin.
في معركة؟
Hazreti Hüseyin'in yönettiği ve kazandığı bir savaş varsa söyleyin. Bir yere vali olup idare vesaire başarı göstermişliği var mı?
هل أصبح مكان ما وأدار؟ لأنه هو لما أهل المدينة رفضوا وأهل مكة رفضوا أن يؤيدوه، وأقاربه رفضوا أن يؤيدوه، وابن عمه عبد الله بن
Çünkü Medine ve Mekke ehli ve de akrabaları onu desteklemedi. Amcaoğlu Abdullah bin Abbas onu desteklemedi.
الصحابي الكبير عبد الله
Büyük sahabe Abdullah bin Ömer onu desteklemedi. Sahabe Abdullah bin Zübeyir onu desteklemedi.
والصحابي عبد الله
Neden? Soru şu, Hazreti Hüseyin yöneticilik ve askeri komutanlık vasıflarını taşıyor muydu? Üstelik Müslümanların devleti kocamandı o zaman.
فماذا لو ورحت
Devlet başı olup Roma ile savaşa girip de Kerbela'daki gibi yenilirse ne olacaktı? İslam devleti yok olmuştu. Hazreti Hüseyin'in önceki askeri ve idari başarılarını araştırmalıyız ve Resul'ün torunu olmasını hesaba katmadan yapmalıyız.
مسألة في،
Resul'ün torunu olmak mal miras gibi işlerde işe yarar.
لكن
Ama İslam'da kraliyet ailesi yok, asil kan yok. İslam'da herkes eşit.
القرآن الكريم
Kur'an-ı Kerim kıyamet günü için o gün onlara soyları sorulmaz diyor. Eğer Kur'an-ı Kerim'i dinlemeyeceksek hangi kitabı dinleyeceğiz?
أرجو مشاهدينا
Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada eski bir videom var.
أعمال سبق عملها
İslam aleminde ve tabii Türkiye'de yürüyen planı anlatıyor. Lütfen dinleyin. Burada da videolarımın fıhristi var. Lütfen dinleyin.
أسفل الفيديو رابط صفحات على الفيسبوك.
Facebook ve Twitter sayfam ve yeni Telegram kanalım aşağıda katılabilirsiniz. Burada değerli tarih belgeselleri var, tavsiye ederim. Şu zile basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.